Arkadaşlar merhaba. Tibet Akademi'ye hoş geldiniz. on ikinci sınıf coğrafya dersinin ikinci dönem ikinci yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Bu yazılı çalışmamızı çözmeden önce e, küçük bir bilgi vereyim arkadaşlar. Toplam yirmi sorudan oluşuyor ve tamamı test şeklinde. Fakat e, test sorularını da çözerken gene e, verdiğimiz bilgiler karşınıza çıkacak olan klasik sorular şeklindeki sınavları da çözmenize yeterli olacaktır. Bazı sorularda bazı seçeneklere de dikkat çekeceğim. Onları da lütfen iyi analiz edin diyorum. Ee, gelelim sorularımızı çözmeye arkadaşlar. İlk sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi çevreyi koruma amaçla kurulmuş örgütlerden biridir şeklinde sorduk. Arkadaşlar bakın. Çevre örgütü soruluyorsa bir soruda öğretmenlerimiz yüzde doksan dokuz Greenpeace örgütünü sorar. Seçeneklere bakıyorum. NATO, NASA, Greenpeace, NAFTA ve UNESCO var. Greenpeace C seçeneğinde karşımıza çıkmış arkadaşlar. Bu arada bu örgüt gönüllülük esasına dayalıdır. Belli bir ülkeye, kuruluşa ait değildir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ee, diğer seçeneklerden de NATO hakkında bir bilgi vereyim. NATO'da karşımıza askeri örgüt olarak çıkabilir. Hatta bu NATO tarih dersi sınavlarında da karşımıza çıkabilir. Bunu da böyle bilin arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri Orta Doğu'da sıcak çatışmaya neden olan unsurlar arasında gösterilebilir diye sorduk arkadaşlar. Şöyle bir bilgi vereyim öncelikle size arkadaşlar. Orta Doğu neresi? Ülkemizi düşünelim. Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti'nin alt tarafında kalan, güney-güneydoğu kesiminde kalan bölgeye Orta Doğu adı verilir arkadaşlar. Biliyorsunuz burada komşularımızdan İran, Irak, Suriye gibi ülkeler bulunmaktadır. Ve böyle aşağıya doğru giden bu ülkelerde arkadaşlar dönem dönem sıcak çatışmalar, iç karışıklıklar, savaşlar olmaktadır. Tam da sorumuz bunu soruyor. Bu savaşların nedeni ne olabilir diye soruyor arkadaşlar. Ee, enerji kaynakları sorun oluyor. Su bulmada sorun yaşıyorlar. Ee, kurak bir iklime sahip çünkü genellikle. Dini e, durumlar da arkadaşlar çatışmalar neden oluyor. Yani her üçü de çatışma nedeni ülkeden ülkeye değişerek e, karşımıza çıkmaktadır. Bu nedenle her üçünün olduğu E seçeneğini doğru cevap olarak alıyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzda doğru cevaplamış olduk. Gelelim üçüncü sorumuza. Ee, aşağıda ülkeler ve bu ülkeler arasında yaşanan sorunlar neden olan e, durumlar eşleştirilmiş arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diyoruz. Bakalım burada ülkemizle de ilgili seçenek var. Türkiye ve Suriye arasında e, yaşanan doğal sorunu soruyoruz arkadaşlar. Suriye ve Türkiye arasında yaşanan su sorunu olmuş mudur? Evet. Suriye ve Türkiye arasında arkadaşlar e, su sorunu dönem dönem olmuştur. Türkiye'den başlayan akarsular diğer ülkelere gidince e, o ülkelerin de kullanması gerektiği için e, Türkiye bu sular üzerine baraj yaptığında diğer ülkeye giden su azaldığı için sorunlar yaratmıştır. Doğru.
Filistin ve İsrail arasında arkadaşlar toprak paylaşımı dönem dönem İsrail Filistin topraklarına saldırarak ele geçiriyor. Ee, bu da sorunlardan birisidir. Irak-İran arasında enerji kaynakları, çıkan petrol kaynaklarının arkadaşlar etkisi var bunda. Suriye-İsrail, İsrail dönem dönem gene Filistin olduğu gibi Suriye'ye saldırıyor savaş nedenleri arasında. Fakat Türkiye ve İsrail arasında bir savaş, bir çatışma durumu söz konusu olmamıştır. Dönem dönem atışmalar olsa da bunun nedeni de enerji kaynakları değildir. Bunu da unutmayalım. Filistin'de yaşadığı diyaloğa Türkiye'nin tepkisidir diyelim arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Boğaz ve kanallarla ilgili aşağıdaki boğaz ve kanalların hangisinin enerji taşımacılığı üzerinde önemi diğerlerine göre daha fazladır? Arkadaşlar bir soru. Petrol taşımacılığı, kanallarla ilgili olan soru. Basra Körfezi gibi kelimelerle karşımıza çıkıyorsa bu yüzde doksan dokuz arkadaşlar, hatta yüzde yüz Hürmüz Boğazı'dır. doksan dokuz dememin sebebi tabii ki başka kanal ve boğazlardan da petrol taşımacılığı yapılır ama e, Hürmüz Boğazı arkadaşlar bu arada İran bulunduğu yerden şöyle bir ok çizeyim arkadaşlar. Şu yandaki haritaya doğru gidiyorum. Hürmüz Boğazı'nın bulunduğu yere gireceğiz arkadaşlar. Tam burasıdır. Bu durduğum nokta koyduğum yer Hürmüz Boğazı'dır ve petrol taşımacılığında önemli bir yere sahiptir diyoruz arkadaşlar. Beşinci soru yine petrolle ilgili bir soru. Petrol boru hattı ile ilgili bir soru. Yumurtalık Kerkük hangi iki ülke arasındadır? Birisini vermişiz Türkiye. Diğerini soruyoruz. Türkiye ile hangi iki ülke arasında? Arkadaşlar Yumurtalık Kerkük Türkiye ve Irak arasındadır. Seçeneklerde Irak A seçeneğinde verilmiş, doğru cevabımız A'dır. Petrol boru hattı ile ilgili bir de Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı sorulur. Arkadaşlar bu sorulursa da Azerbaycan diyeceğiz. E, petrol dışında tabii ki doğalgaz da boru hatlarıyla taşınıyor ve özellikle arkadaşlar mavi akım Rusya ile e, Türkiye arasında Karadeniz altından geçen önemli bir doğalgaz hattıdır diyoruz. Soru altı. Doğal kaynak rezervi yönünden fakir olan bazı gelişmiş ülkeler, bakın gelişmiş bir ülke olacak sorumuzun girişindeki cümle ve doğal kaynak fakiri, yani petrolü, linyiti vesairesi, önemli tarım alanları yok. Doğal kaynağı yok ama gelişmiş. Hangisidir? Bu iki cümle sorunun devamını okumama gerek yok. Bu ülke arkadaşlar Japonya'dır. Japonya dağlık bir ülkedir. Petrolü, doğalgazı da çıkmıyor. Tamamen teknolojisiyle gelişmiş bir ülkedir. O yüzden doğal kaynak yönünden fakir ve gelişmiş ülke dediğinde Japonya'ya örnek verebiliriz. Nijerya'da bunun tam tersi. Yani doğal kaynağı var ama gelişmemiştir diyoruz.
Yedinci sorumuz şu şekilde. Toprak kullanımı ile ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Yani burada arkadaşlar kendimizi bir çiftçi gibi düşünelim. Ben çiftçi olduğumda toprak kullanımı ile ilgili doğru ve yanlış şeyleri şuradan bir analiz edeyim. Nadas alanlarını arttırma. Arkadaşlar nadası arttırma yanlış bir uygulamadır. Nadas toprağı boş bırakmak demektir çünkü. Hemen yanına Y harfi yazdım. Doğal gübre kullanımı. Doğal gübre kullanırsan topraklarımızın verimi artar. Doğru bir cümle. Toprak erozyonu. Arkadaşlar önlenmesi. Eğer ben toprağımın erozyonu sonucu aşınmasını önlüyorsam bu da doğru bir uygulamadır. Dolayısıyla hangisi yanlıştır seçeneğinde cevap yalnız birin olduğu A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Haritalı sorumuz. Önemli bir soru. Şu açıdan önemli bir soru arkadaşlar. T Y T niteliğinde T Y T'de yüzde doksan dokuz çıkacağını düşündüğüm iki yer var arkadaşlar. Bu soruyu çözmeden önce ona değineyim. Şurası Kuzey Afrika. Buranın çöl olduğunu bilin. T Y T'de çıkabilir karşımıza. Ve şurası da Amazon ormanlarının olduğu bölge. Haritada yer ezberleyin yani kısaca. Bakın. Şimdi bunlar T Y T için vereceğim bilgilerdi. Gelelim sorumuzu çözmeye. Hangisi önemli orman bölgesidir? E zaten bir numarayı Amazon ormanları dedik. Dolayısıyla aradığımız yer bir olacak. Şu C ve E seçeneğe gitti. E ikiye de çöl dedik. Orada orman bulunmayacağı için ikiyi deledik. Cevabımız Denizli mi Bursa mı? Bu durumda arkadaşlar ben direkt cevabı vereyim. Bursa. üç. Ee, Asya kıtasının üst tarafı geniş tayga ormanlarıyla kaplı. Bu Norveç'in yukarısına kadar uzanıyor. Dolayısıyla üç numarayı da içine alıyor diyoruz. Hatta Avrupa'nın batısını da verseydi yine orman yaygındır diyecektik. Sorumuzun cevabı bir ve üç. bir tekrar söylüyorum, ekvatorun geçtiği yer Amazon ormanları. Ee, Brezilya'da bulunuyor, unutmayalım. iki ise Kuzey Afrika'nın çöl bölgesidir. T Y T'de çıkarsa çöl ve orman olduğunu bilirsek soru, sorumuzu çözeriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Soru dokuz. Gelişmiş ülkelerin genel özellikleri arasında hangisi gösterilemez? Gelişmiş bir ülke hayal ediyorum mesela, onu değerlendireceğim. Örneğin Almanya diyelim arkadaşlar. Örneğin Japonya diyelim. Bakalım. Doğal nüfus artışı düşüktür. Doğru arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde doğum oranı az olur. Dolayısıyla nüfus artışı pek olmaz. Çalışan nüfusun yaş ortalaması yüksektir. Doğru arkadaşlar. Çünkü çalışan nüfus e, çocuk doğmaz olduğu için belli bir yaşın üstündekiler çalışıyor. Hatta ortalama yaşamda uzundur bu ülkelerde. Teknolojik imkanlardan yararlanma fazladır. Kesinlikle doğru. Zaten teknolojiyi kendileri icat ediyor. İhracat ürünleri arasında ham madde oranı fazladır cümlesi yanlıştır. Çünkü ihracat satma demek. Çünkü bir ülke gelişmiş ise kendi ham maddesini satmaz.
Hatta başka ülkelerin ham maddesini alır. Kendi fabrikasında işler diyoruz. Doğru cevap Denizli. Doğal koşulların etkisi azdır. Ee, mesela Japonya'da deprem oluyor ama evler yıkılmıyor. Doğal koşulların etkisi azdır. Onun gibi düşünün. Bunu tarıma, madenciliğe de uyarlıyorlar. Soru on. Boşluk doldurmayı teste dönüştürdük arkadaşlar. Çevre sorunları uluslararası alanda ilk defa bin dokuz yüz yetmiş iki yılında nokta nokta İnsan ve Çevre Konferansı'nda ele alınmıştır. Bu konferansın adını soruyoruz. Ee, yetmiş iki yılında olması önemli değil. İlk çevre konferansı olması. Bunda direkt cevaba iniyorum. Cevap Stockholm'dür. Stockholm ilk çevre politikasının olduğu yer diyebilirim. Seçeneklerde Rio, A B D, Kyoto ve Paris var. Cevabımız ilk olan Stockholm'dür. Yalnız Kyoto'da öğretmenlerimiz tarafından yazılılarda karşımıza çıkabilir. Fabrika bacalarına filtre takılarak havanın kirlenmesini önlemek amaçlanmıştır. Burada da asıl amaç odur. Bunu da hafızamıza yazalım. Soru on bir. Bazı ülkeler verilmiş. Hangisi tarımsal verimi daha fazla elde eder diyor. Bakın, daha fazla tarım elde etmesi için tarımda teknoloji kullanmalıdır. Teknoloji kullanması için de gelişmiş bir ülke olması lazım. Mısır, A B D, Rusya, Somali, bunlar için de bu ülkeler gelişmiştir. Dolayısıyla iki ve üçün olduğu, A B D ve Rusya'nın olduğu, e, C seçeneği cevabımızda aradığımız seçenektir. Soru on iki. Uzun bir paragraf gibi gözüküyor ama işin özü şu. Panama Kanalı'ndan bahsediyor. Panama Kanalı'nın Atlas Okyanusu ve Büyük Okyanus arasında olduğunu söylüyor. Ve bu kanal açıldıktan sonra bir boğaz önemini yitirmiş. Ezber sorusu. Panama Kanalı açıldıktan sonra hangi boğaz önemini yitirdi? Cevap Magellan Boğazı'dır. Panama Kanalı ve Magellan Boğazı'nı da az önceki soruda harita üzerinde tekrar dönerek size göstereyim sevgili arkadaşlar. İşte şunları bir temizleyelim önce. Şurası Panama Kanalı'dır. Yani Kuzey Amerika ile Güney Amerika arasındaki bölgedir Panama Kanalı. Önceden gemiler şöyle aşağıya dolaşıyordu ve şurada Magellan Boğazı'ndan yukarıya doğru gidiyordu. Bu kanal açılınca aşağıya dolaşmaya gerek yok. Buradan geçiş yapmaya başladılar. Dolayısıyla Magellan Boğazı da önemini yitirmiş oldu. Kaldığımız yere geri dönüyoruz. Soru on üç. Aşağıda verilenlerden hangisi ülkemizde kış turizminin geliştiği yerlerden biri değildir? Kış turizmi deyince kayak merkezleri aklımıza gelsin. Örnek Uludağ gibi. Ama Uludağ bu seçenekte yok. Ben hatırlatmak için bunu da ekledim. Uludağ da önemli bir kayak merkezimizdir. Davraz, Kaçkar, Erciyes, Kartalkaya, Saklıkent. Bunlardan bir tanesinde kayak merkezi yoktur. O da Kaçkar'dır. Davraz'da var, Erciyes'te var, Kartalkaya'da var, Saklıkent'te var. Kayak merkezlerimizin adlarını ezberleyin lütfen.
UNESCO tarafından belirlenen Dünya Miras Listesi'nde yer almaz diye bir soru. Bergama, Kapadokya, Safranbolu Evleri, Selimiye, Akdamar Kilisesi. Akdamar Kilisesi Van'da, Van Gölü içerisinde bir kilise. Güzel bir yeri var ama Dünya Miras Listesi'nde şu anda bulunmuyor. Bunları ezberleyin arkadaşlar. UNESCO Türkiye'de e, bulunan Dünya Kültür Miras Listesi'ni ve hangi şehirlerde olduğunu lütfen ezberleyin. Soru on beş. Bazı turizm değerleri verilmiş ülkemizde. Bunların hangi şehirde olduğu karşısına yazılmış. Biz yanlış olanı bulacağız. Bakalım. Aspendos Tiyatrosu Mersin. Direkt yanlış seçenek bu. Aspendos Antalya'da. Balıklı Göl Urfa'da doğru. Süleymaniye Camii İstanbul'da doğru. Sümela Manastırı Trabzon'da, bu da doğru. İshak Paşa Sarayı Ağrı'dadır, bu da doğrudur. İshak, İshak Paşa Sarayı'nı unutmayın, bunu e, sık sık sorularda yer veriyorum. Dikkat edin. Soru on altı. Ülkemizin aşağıda verilen turizm değerlerinden hangisi doğal güzellikler arasında gösterilemez? Basit bir soru, şu açıdan basit. Doğal güzellik değildir diyorsa insan yapımı olması gerekir. E, hangisi insan yapımı? Yine C seçeneğinde verdiğimiz İshak Paşa Sarayı'dır diyoruz. Peribacalar, Ayder Yaylası, Pamukkale, Cennet Cehennem obrukları bunlar doğaldır. Bu arada bazen sorularda şu şekilde de çıkabiliyor. Hem insan etkisi hem doğal derse bu durumda peri bacasını ve e, ülkemizde peri bacasını alıyoruz. Bir de Denizli'deki Pamukkale travertenlerinin olduğu bölgede oralarda da e, Hiera antik kent olduğu için bunları da alıyoruz, unutmayalım. Ek bir bilgiydi. Geçelim on yedinci sorumuza. Türkiye jeopolitik konumu nedeniyle küresel ve bölgesel ölçekte birçok kuruluşa üyedir. Hangisi Türkiye'nin üye olduğu bir kuruluş değildir? Avrupa Konseyi. Biz Avrupa Konseyi'ne üyeyiz. Avrupa Birliği'ne üye değiliz. Karıştırmayalım. Birleşmiş Milletler'e üyeyiz. Uluslararası Para Fonu yani I M F'ye üyeyiz. Ee, Karadeniz Ekonomik İşbirliği, Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne de üyeyiz. Üye olmadığımız petrol ihraç eden ülkeler, kısaca OPEC. Kısaltmalar da sorularda karşınıza çıkabilir. Unutmayalım. Soru on sekiz. Birleşmiş Milletler bir karar aldığında bazı ülkeler bu kararı veto hakkına sahiptir. Hangisi veto hakkına sahip ülke? Bunları bilelim. Birleşmiş Milletler'in çok sayıda, hemen hemen dünyanın tüm ülkeleri üyedir. Veto hakkına sahip olansa beş tanedir. Kim bunlar? Fransa, İngiltere, Rusya, Çin ve A B D'nin firça.
Baş harflerinden arkadaşlar. Bunlar veto hakkına sahip olan beş ülkedir. Dolayısıyla Çin, İngiltere, Almanya aradığımız seçenek. Yani veto hakkına sahip olmayan Almanya aslında gelişmiş bir ülke ama o dönemde Birleşmiş Milletler'in kurulduğu dönemde Dünya Savaşı'nda yenildiği için beş daimi üye arasına alınmamıştır. Şu ansa güçlü bir ülke aslında. Soru on dokuz. Hangisi sıcak çatışma bölgelerinden değildir? Kafkaslar, Türkiye'nin kuzeydoğusu, Orta Doğu, Türkiye'nin güney güneydoğusu. Çatışmalar, savaşlar olabiliyor. İskandinav Yarımadası ise Avrupa'da Norveç, İsveç, Finlandiya gibi ülkelerin e, gelişmiş ve bol parası olan ülkelerin bulunduğu yer. Dolayısıyla savaşa da ihtiyaç duymuyorlar. Orta Afrika'da Nijerya, Kuzey Afrika'da dönem dönem işte çatışmalar bulunmaktadır. Bunu da unutmayalım. Soru yirmi. Aşağıdaki boğazlardan hangisinde deniz ticaretinin kullanımı daha azdır? Bakın boğazlardan gemilerin geçmesi için bir orada nüfus çok olacak, ticaret çok olacak, bir de uygun iklim olacak. Bering Boğazı kutuplara yakın olduğu için ve az nüfus olduğu için pek kullanılmıyor. O yüzden büyük bir boğaz olmasına rağmen hangi boğazda kullanım daha az derse diğer seçeneklere bakmadan Bering diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bu soruların tamamını yaptıysanız yüz puan alacağınızı düşünüyorum. Sınavınızda e, başarılar diliyorum. Tibet Akademi. Arkadaşlar hoşça kalın. Sınavınızda tekrar söylüyorum, başarılar diliyorum. Tibet Akademi'ye bekliyoruz.